Eğertutmaz Deresi'nde bulunan Narin Güran ölümünde yeni bir gelişme yaşandı. Sözcü'den Özgür Cebe'nin haberine göre H T S kayıtları ortaya çıktı. Salim Güran'ın yalanları ortaya çıktı. Amca ile Nevzat H T S kayıtlarına yakalandı. O gün ikisi bakın ne yapmış. Narin Güran evde öldüğü gün yengesi annesi ne yapmış? Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde kaybolduktan on dokuz gün sonra cansız bedeni bulunan Narin Güran cinayetine ilişkin yürütülen soruşturma devam ediyor. Anne ve ağabey dahil on iki kişinin tutuklandığı olayla ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Narin Güran soruşturmasında tutuklanan amca ve eski muhtar olan Salim Güran ifadelerinde Narin'in kaybolduğu yirmi bir Ağustos günü on beş ile on altı saatleri arasında Nevzat Bahtiyar'ı hiç görmediğini iddia etmişti. Bununla kalmayan Salim Güran itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın yalan söylediğini de öne sürmüştü. Olay gününe ilişkin amca Salim Güran'ın ifadesinde Nevzat'ın ifadeleri yalandır. yirmi bir Ağustos günü ben saat on beş ve on altı saatleri arasında Nevzat'ı kesinlikle görmedim. Saat yirmiden sonra köyün içinde evime doğru ilerlerken bir kalabalığın içinde gördüm. Bunun haricinde kesinlikle gün içerisinde kendisini görmedim ve görüşmedim. Bahsettiği saatlerde yeğenimin cesedini kendisine teslim etmedim dediği görülmüştü. Ancak amca Salim Güran'ın bu zamana kadar yetkililere yalan ifade verdiği ortaya çıktı. Sözcü'den Özgür Cebe'nin haberine göre Bilgi Teknolojileri Kurumu İletişim Başkanlığı'ndan soruşturmanın yürütüldüğü Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilen H T S analizi uzmanlık raporunda Nevzat Bahtiyar ile amca Salim Güran'ın bas çakışmaları tespit edildi. Analiz raporunda Narin'in son olarak okul kamerası açısında görüldüğü yirmi bir Ağustos günü saat on beş on beş ile on beş kırk altı saatleri arasında amca ile küçük kızı dereye gizleyen Nevzat'ın yan yana aynı noktada bulundukları ortaya çıktı. Yani Onedio'nun ulaştığı bilgilere göre Narin'in öldüğü saatte Nevzat ile amca yan yana olduğu söyleniyor. Zaten dün çıkan H T S kayıtlarında Narin'in kendi evinde öldürüldüğü kesinleşti. İşe dünkü yapılan o açıklama şöyleydi. Savcılık tarafından alınan H T S kayıtları titizlikle incelendi ve Narin'in öldürüldüğü saatlerde eve gelen kişiler tespit edildi. Anne Yüksel Gürhan, amca Salim Güran, itirafçı Nevzat Bahtiyar ve yengeler Maşallah Güran ile Hediye Güran. Özellikle Nevzat Bahtiyar, verdiği son ifadesinde Narin'in evde öldürüldüğünü, ardından yengelerin tüm eşyaları yıkadığını belirtti. Bu iddialar H T S kayıtları ve su tüketimi verileriyle doğrulandı. Yenge Maşallah ve Hediye Güran'ın evlerinde anormal düzeyde su tüketimi tespit edildi. Narin kayıpken evlerde çamaşır yıkanması, delillerin yok edilmeye çalışıldığı şüphesini güçlendirdi. Amca Salim Güran'ın hareketleri de dikkat çekiciydi.
H T S kayıtlarına göre Narin'in eve geldiği on beş on beşten önce kardeşi Arif Güran'ın evinde olduğu ve daha sonra en az üç kez eve girip çıktığı tespit edildi. Ayrıca anne Yüksel Güran ile Salim Güran arasında on beş yirmi on beş otuz beş saatleri arasında üç kez telefon görüşmesi yapıldığı ortaya çıktı. Narin'in öldürüldüğü saatlerde eve ilk gelen kişinin yenge Hediye Güran olduğu, ardından Nevzat Bahtiyar ve Maşallah Güran'ın da kısa aralıklarla eve geldikleri tespit edildi. Bu detaylar delil karartma ve cinayet sonrası yapılan eylemler hakkında şüpheleri güçlendirdi. Şimdi başkası gelip onların gözü önünde Narin'i öldüremeyeceğine göre Narin'i evdekilerden biri ya da birkaçı ölmesini istedi. Eğer bu kayıtlar, deliller doğruysa Nevzat'ın son ifadesinin doğru olduğu öne çıkıyor. Güran ailesi, Narin'in ölümüyle ilgili yapılan haberler ve sosyal medya paylaşımlarına ilişkin bir açıklama yapıldığını duyurdu. Bazı medya organları ve sosyal platformlarda Narin Güran'ın baba evinde öldürüldüğünün kesinleştiğine dair haberler yayımlandıktan sonra ailenin kamuoyunu bilgilendirme amacıyla bu açıklamayı yaptıkları belirtildi. Güran ailesi, Narin'in katil veya katillerinin bulunup adaletin yerini bulması ve en ağır cezanın verilmesinin birincil amaçları olduğunu vurguladı. Açıklamada, kızları Narin'i trajik bir olay sonucu kaybetmenin derin acısını yaşarken medyada ve sosyal medyada gerçek dışı, asılsız haberlerin yayıldığı ifade edildi. Aile, özellikle kadınlar başta olmak üzere ailenin onuruna yönelik saldırılarda bulunulduğunu belirtti. Bazı sosyal medya fenomenlerinin bu olayı takipçi ve izlenme sayısını artırmak için bir gazetecinin de popülerlik kazanma amacıyla insafsızca ve dayanaksız haberler üretip yaydığına dikkat çekildi. Bu kişilere karşı gerekli hukuki adımların atıldığı da açıklandı. Yazılı, görsel basın ve sosyal medya aracılığıyla kişilerin itibarına yönelik yapılan saldırıların onarılamaz mağduriyetler yarattığı belirtilen açıklamada şunlar ifade edildi. Ailemiz ve toplum vicdanı için Narin'in kim ya da kimler tarafından öldürüldüğünün, neden böyle bir trajedi yaşandığının net ve somut delillerle aydınlatılması gerektiği açıktır. Olayın sorumlularının en ağır şekilde cezalandırılması gerektiği konusunda hiçbir kuşku yoktur. Kızımız Narin'in ölümünden dolayı yaşadığımız acıya ortak olan, onu kendi evladı gibi kabul edip derin üzüntü duyan ve olayın aydınlatılması için iyi niyetle fikir beyan eden herkese şükranlarımızı sunarız. Ancak delile dayanmayan suçlamaların, peşin hükümlerin ve sosyal medya aracılığıyla gerçek dışı senaryoların üretildiği gözlemlenmiştir. Bu tür yaklaşımlar acımızı daha da derinleştirerek ailenin onurunu zedelemekte ve telafisi mümkün olmayan mağduriyetlere yol açmaktadır.
Masumiyet karinesi gereğince suç kesinleşene kadar hiç kimsenin suçlu ilan edilemeyeceği hatırlatılan açıklamada, yargı sürecine ve kişilerin lekelenmeme hakkına saygı gösterilmesi gerektiği vurgulandı. altı Ekim iki bin yirmi dört tarihinde yayımlanan ve Narin Güran'ın baba evinde öldürüldüğünün kesinleştiğini iddia eden haberlerin gerçeği yansıtmadığı belirtildi. D N A incelemesi ve H T S kayıtlarıyla ilgili raporların henüz soruşturma dosyasına ulaşmadığı, Cumhuriyet Başsavcılığı ile yapılan görüşmede de yetkililerin bu durumu doğruladığı aktarıldı. Güran ailesi, dezenformasyonun önlenmesi için Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına başvuruda bulunduklarını ve kamuoyunun yetkili makamlarca bilgilendirilmesini beklediklerini ekleyerek asılsız haber ve paylaşımlara itibar edilmemesi gerektiğini vurguladı. Bir televizyon kanalı tarafından o tarihte yayımlandığını belirttiği görüntülerde, evin balkonuna asılmış halı ve battaniyelerin bulunmasına dikkat çeken Ferit Demir, halı ve battaniyelerin yıkanmış olduğunu iddia etti ve bunun delil karartma amacıyla aile üyeleri tarafından yapılmış olabileceğini dikkat çekti. Demir X hesabından şunları yazdı. Narin nasıl katledilmiş, kanıtlar nasıl yok edilmiş, işte gerçek deliller Arif Güran'ın balkonunda asılı duruyor. Kanıt yok diyen bir güruh grubu var, kıyafetler, halılar yıkanmadı diyen bir çevre var. Baba Arif Güran evde hiçbir şey yıkanmadı dedi defalarca. Şimdi birileri bu kanıtlara bakıp utanır mı acaba? Bakın bu yıkama kanıtlarını Arif Güran'ın evinin önünde ve balkonunda yayın yapan bir T V kanalının görüntülerinin içinde buldum. Gazeteci arkadaşlar fark etmeden önemli kanıtları görüntülemişler. Arif Güran'ın evinin balkonuna bakın. Yıkanıp kurutmaya bırakılan halılar var, battaniye var, yolluklar, örtüler var. Bunlar neden yıkandı?